Ya Alperen kanka, alacağımız hiçbir şey kalmadı. Neredeyse her şeyi satın aldık. Yahu bu zengin olmak ne kadar da zormuş.
Evet oğlum ya, alabileceğimiz her şeyi satın aldık. Artık satın alacak hiçbir şey kalmadı geriye.
Vallahi öyle, bu kadar fazla paranın olması da problem.
Paraları harcıyoruz harcıyoruz bitiremiyoruz, şu hale bak. Bir sürü şeyim var, daha ne alacağım ki?
Aynen öyle, benim de.
Neyse oğlum, ben bu şehrin en zengin insanıyım. Her şeye sahibim.
Hı, sen mi? Hadi lan oradan, ben senden daha zenginim.
Oğlum güldürme beni, sen mi benden daha zenginsin? Benim eşyalarım daha pahalı.
Lan yürü git, sen benim arabamı görmedin mi? Baksana şu arabaya, son model Lamborghini marka kırmızı yarış arabası. Arabamın içine bak, direksiyonuna bak, harika. Ayrıca senin arabana bin basar.
Hı, lan sen buna araba mı diyorsun? Sen benim arabamı görmemişsin. Son model mavi renkte Bentley yarış arabası. Ayrıca benim arabamın içi daha güzel. Şuna bak, ahşap renginde. Ayrıca arabamın deri koltukları var. Şuna bak. Yani seninkine bin basar kısacası.
Hadi lan oradan arkadaşlar, benim arabam mı daha iyi yoksa Alperen'in arabası mı? Yorumları yazın. Benim arabamı mı daha çok beğendiniz yoksa Alperen'in arabasını mı? Yorumlarınızı bekliyoruz.
Oğlum araban güzel olabilir ama helikopterin asla benimkinden güzel olamaz.
Helikopter mi? Ne var ki helikopterde? Benim de helikopterim var.
Sen şu helikoptere baksana oğlum, rengine bak, turuncu, ayrıca uçabiliyor.
<laughs> Oğlum o da bir şey mi? Benim savaş helikopterim var.
Ne, savaş helikopteri mi? Onu nereden buldun?
Baksana şuna oğlum, tam bir savaş helikopteri. Ayrıca yanında silahları var. Burada lazer silahı, burada da roket atar var. İstesem seni yok bile edebilirim bu helikopterle.
Madem öyle benim motorum seninkinden daha iyi. Baksana benim motoruma nasıl ama harika. Ayrıca benim motorum 200 kilometre hıza çıkabiliyor.
Oğlum Alperen bu helikopter... Lan Alperen bu külüstüre motor mu diyorsun oğlum sen? Şuna bak, tam bir külüstür motorun var ya. Sen benim motorumu göreceksin, kırmızı yarış motoru. Tam olarak 400 kilometre hıza çıkabiliyor. Ayrıca arabamla uyumlu olsun diye kırmızı renkte aldım. Arabamla motorum da birbiriyle çok uyumlu.
Yeter be, benim tankım var, senin var mı?
Oha, tankın mı var?
Evet bak, savaş tankı gördün mü? Senin var mı? Yok işte, susacaksın.
Oğlum tankı nereden aldın lan, çok havalıymış.
Oğlum para çok bizde, istediğimiz her şeyi alırız.
Benim de buldozerim var, gelirim evini yıkarım görürsün.
Hı, lan manyak, buldozeri ne yapacaksın oğlum?
Ne bileyim, param çok ya, bir gün lazım olur diye aldım ben de.
<laughs> Oğlum Efekan, biz her şeyi satın almışız kanka, şuna bak. Her şeyimiz var resmen.
Aynen öyle, yararlı yararsız her şeyi aldık.
Alacak bir şey kalmadı geriye. Ne yapacağız biz şimdi bu kadar parayı? Paralar boşa gitti.
Hayır, aklıma bir fikir geliyor, hala satın alabileceğimiz bir şeyler var.
Neymiş oğlum, söyle de gidelim alalım.
Alperen kanka düşünsene bu şehri satın aldığımızı, nasıl olur ama? Koca bir şehri satın alırız. Şehrin tamamı bizim olur. Biz de bu şehrin başkanları oluruz. Düşünsene bir.
Oğlum doğru, ne de olsa sınırsız paramız var, İstediğimizi satın alırız. Gidelim o zaman, hemen şehri satın alalım.
Aynen, fakir dedemden bu şehri satın alacağız. Yürü hadi.
Vay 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 çocuklar, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ne iyi ettiniz de geldiniz, beni ziyarete mi geldiniz?
Evet evet fakir amca, buraya hayırlı bir iş için geldik.
Vay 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 çocuklar beni ziyarete gelmişler, hoş gelmişler.
Fakir dede seninle iş konuşmaya geldik buraya.
İş konuşmaya mı? Buyurun çocuklar, dinliyorum sizi.
Şimdi öncelikle fakir amca, biliyorsun ki biz zenginiz, bir sürü paramız var.
Evet, hem de sınırsız.
Evet çocuklar, biliyorum.
Şimdi biz bu şehri satın almak istiyoruz.
Ne? Anlamadım. Nasıl yani?
Evet fakir dede, şehri senden satın almak istiyoruz. Ne kadar para istiyorsan söyle.
Çocuklar saçmalamayın. Bu şehir satılık falan değil.
Ama biz bu şehri satın almak istiyoruz.
Ben size ne dedim? Bu şehir satılık değil dedim değil mi? Bu şehrin başkanı benim. Bu şehri kimseye satmam, kimseye. Biz bu şehri emek emek kurduk. Satılık falan değil burası.
Fakir amca, her şeyin bir bedeli vardır. 100 milyar dolar veriyoruz.
Ne? 100 milyon dolar mı? Sattım gitti.
İşte bu, biliyordum, 100 milyar dolara şehri satın aldık.
Yaşasın be, şehir artık bizim.
Çocuklar bu kadar parayı nereden buldunuz siz ya?
Fakir amca, biz zenginiz diye boşuna demedik, bizde para çok.
100 milyar dolara size bu şehri satıyorum.
Tamamdır dede, biz de alıyoruz.
O zaman hayırlı uğurlu olsun. Bundan böyle şehrin başkanı sizsiniz.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
İşte bu, şehri satın aldık, bütün şehir bizim.
Ben de bu paraları istediğim gibi harcayacağım. Yaşasın.
Vay be, şuna bak, resmen krallar gibiyiz. Şehrin sahibi olduk Alperen.
Evet Efekan, artık bu şehrin kralları biziz. Biz ne istersek o olur.
O zaman hadi gidelim, şehrimize biraz dolaşalım. Ne de olsa bu şehrin tamamı bizim.
Evet evet, hadi gidelim.
Evet, şehrin yeni başkanları olarak polis merkezini bir ziyaret edelim. Selamın aleyküm Kerem komiser. Ne yapıyorsun bakalım burada he?
Vay Efekan, Alperen hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Buraya seni denetlemeye geldik. Bakalım güzel çalışıyor musun?
Evet, seni denetlemeye geldik.
Hı, bir dakika bir dakika, siz kimsiniz de beni denetleyeceksiniz he?
Biz kim miyiz? Biz bu şehrin yeni başkanlarıyız. Biz bu şehri satın aldık.
Aynen öyle, biz bu şehrin yeni krallarıyız. Bu şehir artık bizim.
Vay be, ne ara aldınız burayı, bilmiyordum.
Şimdi söyle bakalım Kerem komiser, bugün kaç tane suçlu yakaladın?
Bugün hiç suçlu yakalamadım çünkü şehirde suç yok.
Ne, hiç suçlu yakalamadın mı? Ya sen nasıl polissin böyle?
Evet, sen nasıl polissin? Nasıl suçlu yakalamadın?
İyi de başkanım, bugün şehirde hiçbir suç işlenmedi ki, kimi yakalayayım?
Sus, konuşma, bir de bize karşılık veriyor. Demek ki görevini iyi yapmıyorsun.
Aynen öyle, akşama kadar hiç suçlu yakalamamışsın, seni kovuyoruz.
Ama başkanım, suçlu yoktu, kimi yakalayayım?
Bizi ilgilendirmez, yakalayacaksın. Bugüne kadar oturmuşsun burada, seni kovuyoruz.
Lütfen yapmayın, beni kovarsanız ben ne yaparım?
Madem şehirde suçlu yok, o zaman polise de ihtiyaç yok değil mi? Sana niye boşuna para veriyoruz?
Aynen öyle, devir tasarruf devri. Madem suçlu yok, polise de gerek yok. Yani kısacası kovuldun.
Hadi Efekan Kral gidelim, başkalarını sorgulayalım.
Aynen aynen, Kerem komiser gibi görevini yerine getirmeyenleri kovacağız.
Hayır, bu yaptığınız çok yanlış. Beni kovarak yanlış yaptınız. Şimdi şehirde bir hırsızlık vakası olsa kim yakalayacak?
Merak etme, öyle bir şey olmaz, hadi gidelim. Evet, şimdi de şehrimizin hastanesini bir ziyaret edelim. Bakalım durumlar nasıl?
Merhabalar efendim, hastanemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Biz bu şehrin yeni krallarıyız.
Evet, şehri satın aldık, şimdi de seni denetleyeceğiz.
Oo başkanım, hoş geldiniz, buyurun.
Söyle bakalım, bugün kaç tane hastayı tedavi ettin, söyle.
Başkanım sıfır, çünkü bugün hastanemize kimse gelmedi, kimse hasta olmadı.
Ne, sıfır mı? Sen nasıl yapıyorsun böyle doktorluk görevini?
Evet, sen nasıl doktorsun? Neden kimseyi tedavi etmiyorsun?
Başkanım kimse hasta olmadı ki, kimi tedavi edeceğim?
Demek ki doktora gerek yok. O zaman seni kovuyoruz. Sana boşuna mı maaş veriyoruz?
Ama başkanım her an birisi hasta olabilir, her an birinin başına bir şey gelebilir.
Bugüne kadar geldi mi? Gelmedi. Bugün hiç kimseyi tedavi etmemişsin.
Evet, demek ki doktora gerek yok. Seni kovuyoruz. Boşuna mı maaş veriyoruz?
Lütfen yapmayın, doktor olmazsa şehir mahvolur.
Fazla konuşma. Kovuyoruz seni. Defol git, doktora ihtiyaç yok.
Evet, Efekan Başkan doğru söylüyor. Tasarruf etmemiz lazım. Gereksiz meslekleri kovuyoruz.
Hayır olamaz, ben ne yapacağım şimdi? Merhabalar efendim, hoş geldiniz, ne arzu ederdiniz?
Merhaba merhaba. Biz bu şehrin yeni başkanlarıyız.
Evet, buraya seni denetlemeye geldik.
Tabii ki efendim, buyurun.
Söyle bakalım, bir hamburger bir de kola ne kadar?
Efendim bir hamburger bir kola 200 lira.
200 lira mı? Oha, çüş, siz halkı mı kazıklıyorsunuz?
Evet, bu resmen kazıklama. Fiyatlar çok yüksek.
Ama efendim bunlar standart fiyatlar.
Sus, fazla konuşma. Sen bizi kazıklamaya utanmıyor musun?
Evet, buradaki fiyatlar çok yüksek. Burayı kapatalım başkanım.
Evet Alperen Kral, doğru söylüyorsun. Fiyatlar çok yüksek. Burayı kapatıyoruz.
Efendim lütfen burayı kapatırsanız insanlar nereden yemek yiyecekler?
Nereden yerse yesin bizi ilgilendirmez. Fiyatlar çok yüksek.
Evet, biz bu şehrin başkanıyız. Biz ne istersek o olur. Burayı kapatıyoruz.
Hayır olamaz, biz ne yapacağız şimdi?
Hayır olamaz, işsiz kalacağız.
Evet, eğitim çok önemlidir. Eğitim sistemimiz nasılmış? Okulumuzu bir ziyaret edelim, görelim.
Wow, şehrimizin kralları gelmiş, hoş gelmiş, buyurun.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Buraya seni denetlemeye geldik Baldi.
Evet, bakalım çocuklara güzel şeyler öğretmiş misin?
Baldi bize hiç güzel şeyler öğretmiyor. Bizi sürekli dövüyor. Evet, bizi sürekli dövüyor. Bize zarar veriyor.
Ben öyle bir şey yapmadım.
Vay vay vay, demek çocuklara şiddet uyguluyorsun öyle mi?
Bu yaptığın çok yanlış Baldi. Seni kovuyoruz.
Ne, kovuldum mu yani? Lütfen beni kovmayın.
Çocuklara kötü davranıyormuşsun, onları dövüyormuşsun.
Evet, bizim şehrimizde eğitim çok önemlidir. Eğitim sistemini düzelteceğiz. Bu yüzden de seni kovuyoruz.
İyi de bu okuldaki tek öğretmen benim. Beni kovarsanız çocuklara kim eğitim verecek?
Sen merak etme, o çocuklar kendi kendine öğrenir.
Evet, çocuklar kendi kendine öğrenir. Defol git buradan.
Hayır olamaz. Ve en sonunda Kral Efekan ve Kral Alperen şehirdeki herkesi kovmuşlardı. Bakalım diğer bölümde şehre neler olacaktı?
Alperen kanka, artık zenginiz biliyorsun, bir sürü paramız var.
Evet Efekan, biliyorum. Şu paralara baksana, harca harca bitmez.
Bu kadar parayı yanımızda gezdirmek tehlikeli, kaybederiz falan. Ya da belli mi olur, birisi gelir parayı bizden çalar.
Evet Efekan, doğru söylüyorsun. Yanımızda bu kadar parayla gezmek doğru değil.
Evet, o yüzden şimdi bu hazine paralarını gidelim bankaya yatıralım. İhtiyacımız olduğunda bankadan zaten gider alırız.
Aynen doğru. Zaten paralar ağırlık yapıyor. Taşıyamıyorum. Çok para var, çok. <laughs>
Hadi oğlum gidelim o zaman, şu paraları bir an önce bankaya yatıralım. Tamamdır, işte bankaya da geldik, gel hadi.
Merhabalar efendim, bankamıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Biz paralarımızı bankaya yatırmak istiyoruz.
Evet, bu paralar biraz ağırlık yapıyor, anlarsın ya. <laughs>
Vay canına, ne kadar fazla paranız var efendim. Tabii ki hemen paralarınıza bakayım.
Tabi tabi, bak hayatında bu kadar fazla parayı bir daha görebilecek misin?
Evet, biz bu şehrin en zenginleriyiz, baksana şu paralara.
Vay canına, gerçekten çok fazla para var burada. Şimdi lütfen paralarınızı masanın üstüne koyun. Önce kontrol etmem lazım. Belli mi olur? Belki de paralarınız sahtedir.
Hı, sahte mi? Yavrum sen bizi çocuk mu sandın? Bu paraların hepsi gerçek.
Aynen öyle, bizim sahte parayla işimiz olmaz, bunları hazineden bulduk.
Harika ama yine de kontrol etmem lazım. Sahte olmadığından emin olmam lazım.
Tamam tamam, al bakalım, kontrol et. Bizim için de iyi olur.
Aynen, paramızı bir kontrol et bakalım, sahte mi gerçek mi?
Evet, şimdi bu paralara bir bakalım. Gerçek mi, sahte mi?
Efekan oğlum, paralar bir de sahte çıkıyormuş.
Yok oğlum saçmalama, biz bunları hazineden bulduk. Hazinede sahte para mı olur hiç?
Doğru söylüyorsun kanka, sahte olamaz.
Evet. Gerçekten bu paralar... Beyefendi, bu paralar sahte.
Ne kardeşim, sen bizle dalga mı geçiyorsun, ne sahtesi?
Evet ya, saçmalama, bu paraların sahte olması imkansız.
Beyefendi, inanmıyorsanız kendi gözlerinizle bakın. Bu paralar sahte. Maalesef paraların hepsi sahte, hepsi.
Bir dakika bir dakika, bir yanlış anlaşılma olması lazım. Bu paralar sahte olamaz.
Evet ya, bu paralar sahte olamaz. Eğer bu paralar sahteyse bittik biz.
Üzgünüm ama bu paraları bankaya yatıramam çünkü bu paralar sahte para. Hem de hepsi sahte. Hiç paranız yok sizin.
Eyvah Efekan oğlum, ne yapacağız biz, paralar sahte çıktı.
Yani şimdi biz zengin değil miyiz?
Maalesef şu anda fakirsiniz. Paraların hepsi sahte.
Efekan kardeşim ayvayı yedik, geçmiş olsun.
Hazinedeki paralar sahte miymiş yani? Eyvah!
Üzgünüm. Şimdi gidebilirsiniz.
Alperen oğlum ayvayı yedik oğlum biz. Paralar sahte çıktı. Ne yapacağız şimdi?
Bilmiyorum kanka bilmiyorum. Şuna bak, bir anda fakir olduk. Ne güzel zengindik.
Paralar sahte çıktı ya, inanamıyorum, artık çok fakiriz.
Evet ya evet, rezil olacağız herkese, rezil olacağız. O kadar da dalga geçmiştik.
Yapacak bir şey yok kanka, artık çok fakiriz. Yürü hadi gidelim, ne yapacağız başka?
Vay ula oğlum, şu gelenlere bakın oğlum. Onlar Alperen'le Efekan değiller mi?
Aa, evet harbiden de onlar.
Selam arkadaşlar, ne yapıyorsunuz?
Biz iyiyiz de oğlum asıl siz ne yapıyorsunuz oğlum, bu haliniz ne?
Evet ya beyler, ne oldu size böyle? Siz çok zengin değil miydiniz? Evet çok zengindik ama maalesef şimdi çok fakiriz.
Aynen öyle, hiç paramız yok.
Ay ne oldu size, paralarınıza ne oldu, yoksa çaldılar mı?
Hayır çalmadılar, paralarımızın hepsi sahte çıktı.
Evet, paraların hepsi sahteymiş.
He oğlum siz nasıl bir eziksiniz lan, paranızla hava atıyordunuz, ne oldu şimdi?
Ne olmuş yani, zengin olmak da var fakir olmak da var bu hayatta.
Oğlum siz artık benim dostum falan değilsiniz lan ezikler, ben fakirlerle takılmıyorum.
Aynen oğlum, biz fakirlerle takılmıyoruz, haydi defolun buradan.
Vay be, biz zenginken böyle demiyordunuz ama hep yanımıza gelmek istiyordunuz.
Evet şimdi fakir olunca bizi dışlıyorsunuz öyle mi?
Aynen öyle oğlum, paranız yoksa bizle arkadaş olamazsınız.
Vallahi doğru, ben fakirlerle arkadaş olmam, bizi rezil ediyorsunuz, utandırıyorsunuz. Şu üstünüzün başınızın haline bakın, yırtık pırtık, ben sizle arkadaş falan olamam, anladınız mı? Defolun gidin şimdi hadi.
Vay be, demek öyle ama göreceksiniz siz, bunun bedelini ödeteceğiz.
Aynen öyle, biz fakir olduysak tekrardan zengin olmasını da biliriz koçum.
Ula yürüyün gidin, fakirlerle konuşmuyoruz biz, defolun lan.
Ay evet ya, pis fakirler kokuyorsunuz, hiç duş almadınız mı ya, gidin ya.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler abone olsun, bildirimleri açsın, videoya devam edelim.
Göreceksiniz oğlum siz, göreceksiniz, biz tekrardan zengin olacağız, görürsünüz.
Hadi lan oradan, zengin olacaklarmış, şu tiplere bak fakirler.
Haydi çocuklar, ders başladı, herkes sınıfa.
Ay arkadaşlar, Baldi bizi çağırıyor, ders başladı, hadi bu fakirleri bırakın gidelim.
Aynen ya, bu fakirleri boş verin, derse gidelim.
Evet çocuklar, derse hepiniz hoş geldiniz. Ha? Ulan bu ne böyle? Sınıfta bok mu var ne var? Çok kötü bir koku geliyor. Ulan kim osurdu, bu koku nereden geliyor böyle?
Ay öğretmenim kimse osurmadı. Efekan ve Alperen fakir olduğu için onlar kokuyordur.
Evet öğretmenim, bu fakirlerden geliyordur kesin koku.
Wow evladım, gerçekten de 20 yıldır duş almamış gibisiniz.
Öğretmenim ne yapalım, paralarımızın hepsi sahte çıktı, fakir kaldık.
Evet fakir kaldık.
Neyse neyse, belki bu derste tekrardan zengin olabilirsiniz.
Hı, nasıl yani öğretmenim? Nasıl zengin olacağız?
Şimdi size bazı sorular soracağım. Sorulara doğru cevap verenler arkadaki paraları kazanacaklar. Yani ne kadar çok soruya doğru cevap verirseniz o kadar paranız olur.
Efekan kanka, işte bu, zengin olmak için bir fırsat.
Evet Alperen, bütün sorulara doğru cevap verirsek tekrardan zengin olabiliriz.
Hadi lan oradan, sizin gibi tembel tenekeler nasıl zengin olsun?
Ay evet, siz hiçbir soruyu bilemeyeceksiniz. Bütün soruları ben bileceğim.
Evet oğlum, siz tembelsiniz, biz çalışkanız. Bütün paraları biz alacağız.
Siz de fakir kalmaya devam edeceksiniz oğlum.
Aynen aynen, göreceğiz şimdi. Bütün soruları biz bileceğiz. Bütün paraları da biz alacağız.
Aynen öyle, hadi Alperen hadi.
Evet çocuklar, hazırsanız sorular geliyor. Doğru cevap verenler parayı kapar.
Hazırız öğretmenim, başlayabiliriz.
Bütün paraları toplayalım hadi Efekan.
İlk sorunuz geliyor. E ile başlayan isimler söyleyin bakalım.
Öğretmenim ben söylüyorum. E ile başlayan isim Efekan.
Wow, doğru. 100 lira kazandın evladım.
Vay be, işte bu, şimdiden 100 liram oldu.
Öğretmenim ben söylüyorum, Emine.
Evet Alperen'cim, Emine de E harfiyle başlayan bir isim. Bravo, sen de 100 lira kazandın.
Arkadaşlar E harfiyle başlayan isimleri lütfen yorumlara yazar mısınız?
Evet arkadaşlar, E harfiyle başlayan isimler arıyoruz. Yorumlara yazarsanız kalp bırakacağız.
Evet, başka cevabı olan yok sanırım. Efekan ve Alperen bu turda 100'er lira kazandı.
Of ya, ben söyleyecektim. Benden önce söylediler.
Ay evet ya, bizden önce söylediler. Biz para alamadık.
Şimdiden 150 liramız oldu Efekan.
Evet kanka, hadi öğretmenim devam edelim.
İkinci sorunuz geliyor. Kırmızı renkli meyveleri söyleyin bakalım.
Öğretmenim ben söyleyeceğim, ben söyleyeceğim.
Öğretmenim hemen söylüyorum. Kırmızı renkli meyveler elma, çilek, karpuz.
Öğretmenim nar, nar da kırmızı.
Öğretmenim kiraz, kiraz da kırmızı renkli.
Öğretmenim vişne, vişne de kırmızı renkli.
He lan, bunlar hepsini söyledi, bize bırakmadı.
Ay evet ya, bizi bırakmıyorlar.
Wow, Efekan ve Alperen gerçekten çok zeki öğrencilersiniz. Hepsini söylediniz.
Evet öğretmenim, hepsini söyledik.
Oğlum bunlar bütün paraları alacaklar, şuna bak, biz hiç alamıyoruz.
Bu turda da Efekan ve Alperen 100'er lira kazandı bile.
İşte bu be, yine biz aldık paraları.
Aynen öyle, yine biz aldık, diğerleri alamadı.
Oğlum göreceksiniz lan siz, bu dahaki soruyu ben bileceğim.
Ulan oğlum bunlar yeniden zengin olacak. Biz hiçbir şey bilemiyoruz.
Üçüncü soru geliyor, hazır mıyız? Şimdi söyleyin bakalım, en tehlikeli, en yırtıcı, en korkunç hayvanlar hangileridir?
Öğretmenim aslan.
Öğretmenim kaplan, çita.
Öğretmenim dinozor.
Öğretmenim timsah, timsahlar da çok korkunç.
Wow, bravo evladım, takır takır söylediniz. Aferin size, aferin. 100'er lira daha kazandınız.
İşte bu be, yine biz bildik, yine biz bildik.
Bu kadar basit çocuk oyuncağı, ne oldu lan ne oldu, hani bilemezdik.
Oğlum adamlar bizi kapak etti lan, hiçbir soruyu bilemedik.
Ay evet ya, hepsini bunlar bildi, biz hiçbir şey bilemedik.
Ula oğlum adamlar bizi kapak etti. Yeniden zengin oldu.
Evet, Alperen ve Efekan bütün sorulara doğru cevap verdiniz. Böylelikle tekrardan zengin olmaya hak kazandınız.
İşte bu be, işte bu.
Aynen öyle, yeniden zengin olacağımızı biliyordum.
Vallahi helal olsun kardeşim, yeniden zengin oldular. Aynen öyle, helal olsun, bütün soruları bildiniz. Arkadaşlar ne demişler, fazla boş konuşmayacaksınız yani.
Aynen öyle öğretmenim, biz paralarımızı alabilir miyiz?
Tabii ki benim biricik çalışkan öğrencilerim, tabii ki biricik evlatlarım.